İşte abi böyle bir şey taarruf. Parayı verirken yani kibarca alıyor. Ya kabul etmem, yok teşekkür ederim. Ama senin onu ödemen lazım. Yo yo. Bunu. Mersi. Eşte adında bir yemek. Şov yapıyor. Gördüm orada, direkt aldım. Kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Kaos şehri Tehran'dan herkese selamlar. Bu bölümde artık Tehran'a geldik. Şimdi birçok yer kapalı İran'da. Biz de ne yapacağız abi? Bol yemek yemeli bir bölüm çekeceğiz. İran yemeklerini deneyeceğiz bu bölümde. Hadi o zaman başlasın.
Eyvallah.
Eyvallah. <laughs> İstanbulluyum.
İstanbul'i. İstanbul.
Türk müsün yoksa?
Yo, az biliyorum.
Az biliyorsun. Nereden öğrendin?
Beylikdüzü. Beylikdüzü biliyorsun.
<laughs> Yaşlı mısın?
Beylikdüzü biliyorsun.
Türk.
Türk müsün sen?
İstanbul.
Tamam.
صحبت کنی؟
Şimdi İran'ı tanıtmaya geldim.
یه ایران اومدم واسه شناختن.
Aynen.
İran güzel ya.
İran کسشه.
Evet.
İstanbul çok güzel.
<laughs> Bekleriz tekrar.
İstanbul güzel.
Allah'a emanetsiniz. Yorulmayasan.
Sağ olasın.
Abi.
Turkish people everywhere. <laughs>
Yeah, Turkish people is everywhere. <laughs> Yardım edeyim mi sana? Abi tutsana.
Yok yok.
Vallahi gel gel. Genellikle insanlar gerçekten çok sıcakkanlılar. Hadi şimdi gidelim bu sıcakkanlı insanların yemeklerini yiyelim. Fiyatlara bakalım. Pazarda dolaşalım. Yapılacak ne varsa. Hadi başlasın. Şimdi abi Tecriş Meydanı'nda kaosun en yoğun olduğu yer. Bu arada kaosu inanılmaz severim ben gittiğim ülkelerde. Tecriş pazarını, Tecriş kapalı pazarını ziyaret edeceğiz. Mersi. Mersi. Ya, mersi. Yanımda bugün bana eşlik edecek bro. Thank you so much. Can you tell us who are you?
Well, I'm no. <laughs> Well, I'm Mohammed. It's been, for example, 3 years that I have been living in Tehran, and as I found out that Berkan is coming to Tehran, and I said that yes, I can show him the city. Why not? Because I love talking to new people and their culture.
Thank you so much, bro. And also he visited Turkey like one week ago, right? How was your trip?
Yes, It was really good. I liked it. <laughs>
You're welcome. We are waiting you again. You're welcome always.
Of course, the same you.
<laughs> Thank you so much. Haydi abi şimdi pazarı ziyaret edeceğiz. Gidelim bakalım. Ondan sonra artık yemek yiyelim. Deli gibi yemek yiyelim. Pazarda da yiyecekler var zaten. Hadi gidelim.
Abi genellikle vejeteryan şeylerden yapılmış işte karnabahar, soğan, ne göstereyim, küçük mısırlar, zeytinlerden oluşan böyle bir turşuları var İran'da. Çok yemeğin yanında vesaire de geliyor. Mesela bak burada da mesela safran kullanılmış turşunun içerisinde. Neredeyse her şeyde safran kullanılıyor. Bak şurada mesela limon turşusu var. Tadı efsane. Bu mango turşusuymuş. Şu da galik adında bir meyvenin turşusuymuş. Böyle. Orta Asya'da gördüğümüz o kurutlardan bakın burada da var. Aa, mersi.
ممنونم.
Hoş bulduk. Ya herkesin bir de şöyle bir iki kelime Türkçe bilmesi çok güzel bir olay.
Bilir
Efendim? Türk müsünüz?
Yaxşısan.
Yaşlıyım. Siz nasılsınız? Yaşlı mısınız?
İstanbul uşağıyam.
İstanbul uşağıyım.
Ya.
İsminiz nedir?
İsminiz?
Adınız?
Tercih ver.
Benim de Berkan.
Berkan Yusuf.
Evet. Ne satıyorsunuz?
Səmənü.
Bal mı bunu?
Buğdayla zurlanır.
Düşündüm, bildim. Baksana bunu. Tatlı gibi. Şirin mi bu?
Turşu şirin, mələs.
Turşu şirin. Ha, meyhoş. Yorulmayasan. Teşekkürler.
Xudahafiz.
Abi işte çünkü İran'da toplam 35 milyon Türk yaşıyor. Böyle herkesin de böyle 3-5 kelime, 5-10 cümle Türkçe bildiği bir yer. Burası böyle pazarın içerisindeki ana meydan kısmı. Böyle dört bir yanını işte meyvelerle vesaire döşemişler. Gerçekten bunu birçok videoda söylüyorum. Pazar gezmeye bayılıyorum abi. Tüm samimiyet çünkü orada oluyor. Yani işte pazar böyle abi, dümdüz uzunlamasına dar bir koridor içerisinden giriyor. Çarşısı burada çok ünlü bir pazar. İnsanlar alışverişlerini vesaire bu bölgedeki insanlar buradan yapıyorlar. Pazarın bu sağ tarafında da İmamzade Salih adında bir mescit var. Yapısı, mimarisi o kadar güzel duruyor ki bakar mısınız? Güzel bir mimaride yapılmış İran'daki mescitler. Özbekistan'daki mescitlere de benziyor. İş pazarının içerisinde böyle bir restoranta geldim. Burada deneyeceğiz. Keri kebap adında bir şey deneyeceğim. Buranın, İran'ın özel kebabı dedikleri bir şey. Kebap aslında bize ait biliyorsunuz. Adana'ya ait bir şey. Urfa kebabı vesaire vesaire tamam var ama bence benim en sevdiğim kebap Adana kebabı. Şimdi bir de İran'ın kebabını deneyelim. Bak. Bak domates sosunun içine banıyor böyle.
Sonra abi tereyağı döktü şu an üstüne böyle.
O bilməz, o anlamaz sen ne diyorsun. O anlamaz, o kulağı bir geldi.
<laughs> Bir şey olmaz.
Kulakları sallananlardan Təbriz uşağı yok.
Tebriz, ben de İstanbul uşağıyım.
Sağ ol.
Şimdi domates sürdü böyle. Adı ne bunun abi?
Buna deyirlər ruptu, bu da ki bunu bəndəri deyirlər bir dənə bu loğma.
Lokma.
Loğma.
Yorulmayasan.
Sağ olun.
Şimdi bak kebabı içine gömüyor. Hop gelsin. Full domatese bandı abi şimdi bunu. Geliyor, gelmekte olan. Tereçaba lokma. Çok teşekkürler. Muhammed de daha önceden de Mehmet, Muhammed. Which one?
Both of them are good.
Both.
Yeah.
Okay, iki adı da var. It's to try. Şimdi ben deneyeceğim. Bir de burada acayip ıslak bir şekilde geldi. Her şeyin yanına lime getiriyorlar. Misket limonu. Çok soğan var içinde. Ben sevmedim o kadar. Soğan olmasa domates sosu güzel. Sadece çok soğan var. Ben yarım bıraktım ama havas test.
I like it. It's delicious.
Muhammed beğendi.
Kabili yok.
Yok abi, tarif yok.
Kabili yok.
Tarif yok.
Vallahi.
Vallahi tarif yok.
Vallahi deyirəm.
Yemin ederim tarif yok.
Bak.
<laughs> Suyu da vardı.
Suyu da var idi.
Onları da al.
Hesap verdim. Tutar. Tamam.
Tamam mı? Ha, bir de abi dükkanlarda ya genellikle burada dükkanlara herkes babasının resmini koyuyor değil mi?
Sahib mağazadır. Dükkanın mağazasının sahibidir.
Sahibi. Tamam. Kardeşimsin. Allah'a emanet. Ya yemek önemli değil. Bir şekilde bir yerde bir şeyi karnını doyurursun ama şu insanların şu samimi konuşmaları canlarına kurban, ruhunu doyuruyor bir kere. Türkçe biliyor musun sen? <laughs> Bilmez mi?
ترکی بلدی؟
Evet, pazar böyle işte.
Aha hemşehri diyor. I love you hemşehri.
Abi hazırlıyor. Şu anda.
Tehran. Tehran yarısı Türk'tür.
Öyle mi?
Ha,
Çok Türkler vardı.
bir sürü 10 milyon Türk.
Tam برات ایشان.
Ve
Soğan. Soğan.
Soğan, soğan.
yogurt.
Sipariş.
Yoğurt ha.
Size hesap siparişi tökərəm.
Eşte adında bir yemek. Şimdi tadına bakma zamanı. Canının sağlığı. Canının sağlığı. Şimdi reşteyi deneyeceğiz abi. Böyle içerisinde işte noodle'un, pirincin, nohutun olduğu, üstünde şöyle kıtır kıtır bir şeylerin olduğu bir yemek. Deniyorum. Fena değil tadı. Yoğurt güzel bir tat katmış sadece. Bak bak bak. İnanılmaz kaosun olduğu bir yerdeyiz şimdi. Burada da yine sokak yemekleri vesaire satıyorlar. Bizim Sultanahmet gibi. Burası Grand Pazarı burası. Bak abi şöyle bir sandviç yapıyor. Mantarlısı var vesaire. Bakar mısın sandviçin büyüklüğüne? Gerçekten kocaman. Selam.
Aleyküm selam.
<laughs> Pulu ne kadar?
25.
25. İyiymiş. Başka bir şey yiyeceğim ama sandviç olayı burada efsane. Ya 1 dolardan daha düşük abi. Düşün 8, 6 lira falan, 7 lira. Yani böyle kocaman sandviçler satıyorlar. Abi şu anda aslında şunu denemek istiyorum. Selam. Bakın bu İran'da Dereş Kolo Bamom adında bir yemek. Pilavın yanı kısmı, kızarmış kısmını kullanıyorlar. Üstüne bu kuru üzüm gibi bir şey koyuyorlar ve pilava full safran koyuyorlar. Etle birlikte servis ediliyor. Şunun adını söyleyemedim. Bu da standart işte İran kebabı oluyor. Yanında bir tek şey geliyor. Pilav geliyor ve ette herhangi bir şekilde baharat yok. İnanılmaz kalabalık aslında. Denemek istiyorum fakat hem çok fullüm hem de çok büyük. Yani bunu bitiremeyiz. Acayip çok pilav yiyorlar yemeklerle birlikte. <laughs> Eyvallah. Böyle bir cadde burası da. Şimdi buradaki Tahran'daki Müslüm restoranta geldik. Burada deneyeceğim birkaç yemek. Ben denemek istiyorum. Farklı görünüyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Abi Şiraz salatası diyorlar ama tadı bizim çoban salata gibi. Farklı olan bir şey deneyeceğim. Şu da şey, zeytin ezmesi oluyor. Bunu denemek istiyorum. Bu neymiş?
<laughs>
<laughs> Farklı farklı bir şey yok. Turşulara sadece işte safran koymuşlar, o kadar. Naneli ayran. Naneli ayran alacağım.
Şov yapıyor. Evet, şimdi yemek geldi abi. Bildiğin, şunu açacağım önce. Şu patlıcan oluyor zaten. Patlıcan, tavuk. Göstermek istediğim asıl olay buydu yani. Safran ve işte tatlandırılmış pirinç yaratıyorlar. Böyle bir yemek ve en önemli, en güzel şeylerden biri de abi İran'da ayranın içerisinde nane var. Nane koyuyorlar. İnanılmaz güzel oluyor tadı. Ama ben ilk önce şunu denemek istiyorum. Abi şunu deneyeceğim ilk önce.
It's zeresh.
How to say?
Zeresh.
This one?
It's sholezar.
Şoleza.
Zard means yellow. Sholezar.
Şunu deneyeceğim ilk önce. Şoleza adında bir şeymiş. Tatlı bir şeymiş. İçinde ne var bilmiyorum. Gördüm orada, direkt aldım. Çok iyi. Vallahi bunu çok sevdim. Dünkü yemekler tıktı ama bu çok iyi. Ve şeyin altında bak şu olay var. Anlattığım pilavın kızarmış kısmı geliyor. Buna daha çok safranı basıyorlar mesela. Çıtır çıtır oluyor. Bu yemeğin hepsini tabii ki tek başıma bitiremeyeceğim için kardeşimle paylaşalım dedik. Denemek için ilk gösteriyor. Şöyle tatlısından matlısından alıp şu. Biz tuzlu yemek seven insanlar olarak bence şu tatlı, yani şirin verdiği şey inanılmaz güzel bir tat vermiş. Ben beğendim. Hadi afiyet olsun. Bro, enjoy it. Ve şu farklı bir cacık gibi bir şeye benziyor. Şunu da deneyeceğim. Mayonezli cacık gibi bir şey. Bir de İran ekmeği var. Ekmekler abi böyle. Gayet hafif, sağlıklı. Böyle bir ekmek geliyor yemeğin yanında. Menü inanılmaz güzel. Ete daha dokunmadım, onu da şimdi yiyeceğim. Hadi şimdi abi İran hurmalarından birkaç tane deneyeceğiz. Farklı farklı hurmalar var. Burada daha önceden ben bunu denememiştim hiç. Hurmanın ilk olmamış haliymiş. Aşırı şeker. Şirin. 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 Ha. Ama beğendim. Abi şöyle bunun işte bir kilosu 30.000 riyalmiş. Böyle farklı farklı hurmalardan var. Aşırı kuru vesaire.
Böyle İran hurmalarıyla dolu. It's enough bro. Şimdi ise İran'daki, Tehran'daki ekmekleri inceleyeceğiz. Nungande adında bir ekmek bu. Kocaman böyle. Şuradaki tandırda pişiriliyor. Şu da mesela buradaki çörek dedikleri şey. İçerisinde böyle krema gibi bir şey oluyor. Ekmekler yalnız burada fakat çok sağlıklı. Bilmiyorum ne zaman burada ekmek yesem bir şeyle birlikte mide şişirmiyor. Kilo aldığıma bakmayın.
And you can
Bak biraz önce olan dükkanda olan olayın aynısı burada da oldu. Abiye parayı verdiğim zaman şey diyor. İşte abi böyle bir şey taarruf. Parayı verirken yani kibarca alıyor. Ya kabul etmem, yok teşekkür ederim. Ama senin onu ödemen lazım. Böyle. Mersi memnun. Aa. Haydi let's go. Şimdi abi misafirliğe bir yere gidiyoruz. Hadi gidelim. You say what you put inside? Something like rice. Abi pirinçten yapılan bir şeymiş bu.
Ha?
Bak doldurdu içine.
Ha.
Oo. Türk müsün?
Alsana.
Bunun adı ne?
Falude.
Falude.
Ha.
İçindeki
Abilimu.
limon bu.
Ha. Bu şerbet.
Bu da şerbeti. Ay maşallah. Abi böyle değişik bir şey yiyeceğiz şimdi. Hemen tadına bakıyorum.
Verme saklı.
Ya ben tutarım, ben tutarım. <laughs> Ben tutarım, ben tutarım.
Ciddi germadır bu.
Tadı yok ama soğuk böyle dondurma gibi bir şey.
Bu issinin məxsus xunək elər məxsus.
Öyle mi?
Hə.
Rahmet. Teşekkürler.
Sərin elə. Kabul yox.
Yo yo. Şimdi bugün karşınızda gördüğünüz Tahran'ın metrosu burası. Şehrin girişi. Şuradan bir tane bilet alalım. Abi metroya binmek için şöyle bir bilet aldım. İşte bilet 20.000 riyal, yani 2000 tümen falan yapıyor. Ve yıllar sonra tekrar Azadi Kulesi'nin oraya geldik. İnanılmaz bir sıcaklık var. Fakat buraya gelir gelmez direkt dikkatimi çekti. Şu anda bulunduğumuz Azadi Meydanı, kulenin olduğu bu meydan İran'daki en büyük ikinci meydan. Fakat şöyle bir şey dikkatimi çekti.
Karşıda gördüğünüz İran bayrağının hemen yanında Irak bayrağı var. İran ve Irak 8 sene boyunca savaşmış iki ülke. Neden Irak bayrağı var anlamadım aslında. Belki şeyden dolayı olabilir. Muharrem ayını geride bıraktık. İkisi de Şia ülke olduğu için diye düşünüyorum. Yanlışım varsa düzeltin. Fakat siyah olan bayrağı net bir şekilde biliyoruz ki Muharrem ayı olduğu için ve 40 gün boyunca da kalacak. Ayın 17'sine kadar ülkenin her yanında siyah bayraklar asılı olmaya devam edecek. Azadi Tower ise Muhammed Reza Pehlevi döneminde Hüseyin Emanet adındaki bir mimara yaptırılmış burası. Yani burası ülkenin batı girişini temsil ediyor. Tahran'daki sembolik yerlerden biri. Yıllar sonra tekrar buraya geldim. Selamun aleyküm.
Hello.
Hi.
Hoş geldiniz.
How are you? Hoş bulduk.
Sağ olun, ne var ne yok?
Nasılsın?
İyi, hamdolsun. Buyurunuz.
Buyurunuz. Seyit Bey, bize yerinizi tanıtır mısınız?
Rica ediyorum. Hoş geldin.
Tehran'a ilk gün geldiğimde evinde kaldığım Vahit'in, yani 4-5 sene önceki tanıştığım arkadaşımın abisi Seyit. Şimdi Seyit'in yerine geldik.
Buyurunuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eyvallah.
Bunu sana aldık.
Eyvallah. <laughs> Sağ olun.
<laughs>
Destun
Burası Seyit'in. Ne?
Remo.
Remo. Remo.
Ne? İçeriye girmiyor.
Girmiyor mu?
Asla. <laughs> Onu anlaştık bununla.
Allah Allah.
<laughs> Evet.
Seyit abi ne yapıyorsun burada tam olarak?
Burada sanat ya, heykel, bilmiyorum, böyle işler yapıyoruz. Ağaçla uğraşıyoruz. Böyle.
Abi Seyit abi bizde oymacılık mı deriz?
Evet.
Oymacılık diyebileceğim, oymacılık doğru bir kelime mi?
Aynen. Evet, oymacılık.
Yanlış söylüyorsam affola.
<laughs> Ya, öyle, doğru.
Böyle eserler yapıyor Seyit abi. Mesela bunların hepsini kendisi yapıyor ve işte internet üzerinden vesaire bunları satışını yapıyor. Daha önceden de Türkiye'de vesairede
Ne?
böyle yemek videosu, Tehran sokakları böyleydi. Neredeyse her yer kapalı. Bir yerlere girmek, çıkmak vesaire imkansız. Gezilecek birçok yer vardı ama göremedik. Affola. Gelecek videoda, gelecek bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Eyvallah.
Eyvallah. <laughs>